Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta olacak sevgili ikizler. Aslında sizin hayatınız e, bayağı bir değişecek. Bu haftalık bir şey değil. Astrolojik açıdan söylüyorum. Uranüs burcunuza geçiyor ve böyle hayatınıza bayağı bir değişiklikler olacak. İkizlerle ilgili bir sürü haber duyabiliriz. İkizlerin hayatında e, ya da ikizlerin yaşayacağı durumlar olabilir. on dokuz rakamı çıkmış. on dokuz rakamı olan bir telefon olabilir. on dokuzu bir zaman olabilir. Burada bir haber alıyorsunuz. E, bir yol yapacaksınız e, ama bu yolla ilgili böyle hani gidiyorsunuz ama bir tereddütünüz mü var? Bu yolla ilgili pek niyetli mi değilsiniz ama gideceğiniz bir yol. Mecburen belki. Hadi gidelim dediler. Siz de gidiyorsunuz olabilir. Böyle bir yol var. E, sekizi bir zamanda bir haber alıyorsunuz. Şimdi hayatınızda nasıl bir dönem var biliyor musunuz? Böyle bir şey yaşama ihtimaliniz var. Ee, ben ona güveniyorum dediğiniz birinden darbe yiyebilirsiniz. Siz birine hani güveniyordur birisi size. Yani hani aa ben nasıl olsa bu böyle olmaz, nasıl olsa bu bana yardım ediyor, destek veriyor. Ya sırtımı yaslanabileceğim biri var diyen bir ikizler burcuysanız e, bunun e, için bu konuyla ilgili bir hüsran, hüsran yaşayabilirsiniz. Bazı şeyler e, hayatınızda hızlı değişebilir veya işte siz yapabilirsiniz. Yani siz birini e, hayal kırıklığına uğratabilirsiniz. Bu, burada bir şey var. Yani e, bir hayal kırıklığı, işte güveniyordum ben ona o kadar, bu nasıl oldu e, denilen durumlar var. E, bazı ikizler burçları için de e, nasıl bir şey olacak biliyor musunuz? Hayatınızda bir kere kendinizle değişeceksiniz. Yani daha özgürleşmek isteyeceksiniz. Daha böyle yani evliyim falan hani e, tamam evlilik şeyine de uydum ettim ama içimde bastırdığım <laughs> duygular var. Bunlar açığa çıkacak. Ya da işte e, böyle bir şeyler yaşayacaksınız. Yani e, şimdiye kadar yaşamadığınız şeyleri yaşayacaksınız. Aslında bu uzun sürecek. Yani bu belki hani hemen yarın yaşamayacaksınız ama önümüzdeki bu bayağı bir sürecek. Önümüzdeki zamanlarda İkizler Burcu'nun hayatında hızlı gelişmeler, ani kararlar, ani değişimler, ani bitişler, ani başlangıçlar olabilir. Yani böyle e, şey gibi e, size pek yabancı değil aslında ya İkizler Burcu da biraz o, o tarafta işin de hani bir şey gibi, kova gibi yani e, benzer tarafları var. O kadar olmasa da sanki siz de buna böyle e, bu sizin talebiniz olabilir, karşı tarafın talebi de olabilir. Uzun zamandan beri çalıştığınız bir işten ayrılabilirsiniz. Uzun zamandan beri yaptığınız işten İşinizi kapatıp yeni bir yaşam alanı, yeni bir işe girebilirsiniz. Yani şehirde çalışıyorsunuz, pat daha böyle e, sayfiye bir yere, yani daha böyle, yani ne bileyim, aa ben şeye gireceğim ya, hayvan işine gireceğim, ona yapacağım. İşte atıyorum masa başı çalışıyorsunuz. Birdenbire çok zıt bir şeylere giriyor. Ama bu nasıl biliyor musunuz? Aslında birdenbire değil. Siz hep bastırmışsınız bence. İşte bastırmışsınız, bastırmışsınız. Zorla yapılmış bu. Evet, hayatınızı zorla yaptığınız bir şeylerden artık ya yeter, ben zorlamış gibi yapmak istemiyorum diyebilirsiniz. İkizler Burcu gerçi şeydir, hani böyle e, kader yaptıracak herhalde ikizler. İkizler Burcu çok da derinlemesine bir burç değildir. Yüzeyseldir yani. O kadar bağ, bağlantı falan pek olmaz ikizlerde ama e, şey var e, burada tabii ki her ikizler aynı olmayacaktır. Burada sanki böyle özgürlüğünüzü isteyeceksiniz. Artık yeter diyeceksiniz. Bir şey yaşamamışsınız belki ama işte e, yani gerçekten insan hayatı böyle bir şey. Yani hiç böyle aa bu böyle değildi denilecek durumlar var. Siz farklı kültürden biriyle tanışabilirsiniz. Artık ben daha özgür bir yaşam istiyorum diyebilirsiniz. Farklı bir durum olabilir hayatınızda. Yani ne bileyim standart bir şeyde yaşıyorsunuz, daha farklı bir yaşam alanında geçebilirsiniz. İkizler Burcu hayatları, hayatında çok büyük değişiklikler olacak. yirmi rakamı çıkmış. Bu sanki yirmili bir zamanda böyle başlayacak gibi. E, ne bileyim. E, ayı, ya bu ayın yirmisi olur, şey olur, bu burada bir yirmi rakamı ya da tamamlarsınız bu işi, bunları. E, yani yeni bir yaşam alanı, yeni bir şey var hayatınızda. Birazcık ektiklerinizi biçme zamanı da sanki. E, e, şöyle bir şey, e, bir taraftan şöyle bir şansınız var. E, para e, elde edeceksiniz. Yani e, uzun zamandan beri çalıştığınız işlerinden ayrılıp toplu bir e, tazminat. İşte emeklilik olabilir bu. Ya da işte evlisiniz, ayrılmak istiyorsunuz, ayrılıyorsunuz. Eşinizin ortak mallarından paylaşmak, elinize kendinize ait olarak bir şeylerin geçmesi de olabilir. Yani para, para anlamında şey aslında hani bir bu, e, genişleme, bolluk var ya da işte benim diyeceğiniz, sahip çıkacağınız şeyler olabilir diyorum ya. E, sanki böyle bir şeyler elde edeceksiniz maddi anlamda, şanslısınız bence sevgili ikizler. Yani böyle bir Özgürlük falan da diyeceksiniz. Tutmayın ikizleri herhalde diyelim. Ee, birçok ikizler için böyle e, şu olabilir. Yeter artık ben bu evliliğe, ilişkiye dayanamıyorum diyebilir. Bazıları da bekardır, bekardır, bekardır. Ya evlenmek istiyorum yeter artık diyebilir. Gerçekten de evlenebilirsiniz. Yani bu ama biraz sanki demin dedim ya, bir yabancı, yabancı kültürden birisi, e, işte size uygun olmayan birisi de olabilir. İşte din anlamında, görüş anlamında, aile anlamında, yaş anlamında, işte yaşınız farklıdır. Yani bir farklılık olan birisi olabilir ama ne bileyim sizden daha büyük bir e, adamdır. E, ama e, ruhunuza hitap ediyordur. Belki çok iyi anlaşıcı, anlaşıyorsunuzdur. Oturup konuşabiliyorsunuzdur. Böyle düşünün. Yani biraz belki sizi anlıyordur, konuşuyordur, sizin gibidir. E, bir farklılık olan biriyle e, bekarlar da evlenebilir. Ani ama burada da ani olabilir. Ani evlen. Aa gördüm. Ya evlenelim evlenelim ya da gördüm bir iki gün arkadaş oldum, biraz arkadaş oldum. Abi bizim kafalarımız çok iyi uyuyor. Siz edebilirsiniz, o edebilir. Bir teklif de olabilir. Bakın evlilik, ani evlilik, ani e, bir e, boşanma da olabilir. Ani yani e, bitireceksiniz ama bazı şeyleri. Mesela ama şey olumlu düşünün. İşte bekar, evli, bekarlığı bitirmek, bitmek, o da bitmek ama evliliğe geçeceksiniz. Uzun bir yol var e, ya da haneye uzun bir yoldan biri mi geliyor, siz mi gidiyorsunuz? Uzun bir yol var önünüzde. Bir erkek var dışarıda. E, bundan da bir e, göz ya da bir erkekten siz haber bekliyor olabilirsiniz. Bu ama şöyle işte bir evrak işiniz var, avukatınız var, erkek, bundan haber bekliyorsunuz. Bir e, beklediğiniz bir haber var. Bir aile bireylerinden bir erkek, işte kardeşinizden, abinizden, amcanızdan, kimse bu, babanız. Bir haber bekliyorsunuz. Bu haber gelecek ya da o kişiden size destek gelecek. Belki destek istediniz. O istediğiniz destekle ilgili güzel haber gelebilir. Bazı kırgınlıklar da var aile içinde. Olabilir. Kendi kardeşleriniz arasında sorunlar olabilir. Küslükler olabilir. İşte bir takım e, kıskançlıklar olabilir. E, yani burada biraz e, düzelmeler olabilir aslında. Yani böyle bir aynı yerde bulunmak zorunda kalabilirsiniz. E, yeni bir kapı açılıyor önünüzde ama çok da e, burası yani bir teklif gelebilir, yeni bir kapı açılabilir ama burasını pek istemeyebilirsiniz aslında. Ya çalışıyorsanız mesela bir teklif gelir, daha iyidir şartları ama gitmek istemeyebilirsiniz belki. Yani buraya ben alıştım diyebilirsiniz. Bir, bir teklif mi o, bu? Ya da ne bileyim, aa, evlisiniz, eşiniz diyor ki gel şunu yapalım, gel buradan taşınalım falan. Yok hayır ben istemiyorum falan diyorsunuz. Böyle bir, bir şeye tek, bir teklife ket vuruyorsunuz açıkçası. Bu bazılarınız için böyle, bazılarınız için de daha farklı.
Dediğim gibi haneye bir yol, ya siz haneden, ama bu bir kadın, giden ya da gelen bir kadın, e, hanedeki kişi. Bu demin dediğim erkek, haber alacağınız dediğimde erkek. Ya da bu erkek size bir haber vermek için zaman kolluyor, bir şeyi bekliyor. Bu erkekten haber alacaksınız. Ama bu kadın, hane içinde bir kadın, ikizler kadınıysanız bir yol yapacaksınız. Ya da sizi e, evinizde birisi gelecek, bir kadın gelecek. Bu da olabilir. Sevgili ikizler, güzel bir hafta olsun inşallah. E, haneniz güzel çıktı. E, ikizler için artık böyle e, ani değişiklikler zamanı. Bakalım çevremizde tanıdığımız insanlardan neler duyacağız ya da tanı- tanıdığımız belki de hani e, ünlü olan insanlardan da olabilir. Bir takım şeyler duyabiliriz herhalde. Tabii ki her ikizler için geçerli olmayabilir. Yani bu bunlar genel. Astrolojide bile öyle. Harita önemli. Herkesin farklı e, bir e, haritası ve hayatı var aslında. E, beklediğiniz bir haber gelecek ama. Ama bu, bu bir erkekten gelecek dedim ya. Beklediğiniz haber bu bir erkek verecek size bu haberi ya da gerçekten bir erkekten bekliyorsunuz. Bu haber sizi hani olur mu olmaz mı dediğiniz bir şey varsa olumlu bir haber geliyor bir erkekten, dediğim gibi. Tekrar dediğim gibi dediğim gibi <laughs> sevgili ikizler, inşallah güzel bir hafta olsun. Hani inşallah böyle ani gelişmeleriniz hep güzel tatlı şeyler olsun. Hoşça kalın.